Arkadaşlarım merhaba. Coğrafi konum ünitesini bitirdik. Hemen peşine sıcağı sıcağına soru çözümlerimizi yapacağız. Bundan sonraki süreçte de her biten ünitenin sonunda sıcağı sıcağına sorularımızı çözeceğiz sevgili arkadaşlarım. Coğrafi konum ünitesinin sorularıyla başlıyoruz. Buyurun bakalım. İlk sorumuz geldi. Der ki soru bize. Haritada 38 kuzey paraleli üzerinde yer alan Aydın ve Siirt merkezleri gösterilmiş. Sadece bu bilgi, dikkat, sadece bu bilgiyle diyor, hemen şöyle bir çizelim. Dayanarak aşağıdaki verilen bilgilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım arkadaşlarım. Yıl boyunca güneş ışınlarını aynı açıyla alır demiş. Sevgili arkadaşlarım dikkat edin. Bu adamlar aynı enlemde yer alıyorlar. Aynı enlem üzerinde yer alan merkezler güneş ışınlarını aynı açıyla alacak. Güneş ışınlarının değişimini görmemiz için enlemi değiştirmemiz gerekiyordu. Unutmayınız, bu doğru. Ekvatora olan kuş uçuşu uzaklıkları aynıdır. Arkadaşlarım biz ne biliyoruz? Dünyanın her yerinde paraleller arası 111 kilometre. Bunlar aynı enlemde olduğuna göre atıyorum ekvatorumuz olsun mesela. Ekvatora ikisi de aynı uzaklıkta yer alacaktır. Aynı enlemde olması böyle bir durumu doğurdu. Peki kutup yıldızını her iki kentte aynı açıyla görüyormuş. Şimdi arkadaşlarım dikkat edin. Şöyle bir durumumuz vardı. Dünyamız olsun. Kutup yıldızı kuzey kutup noktasına 90 derecelik açıyla görülüyor sevgili arkadaşlarım. Ben kuzey kutup noktasından ne kadar uzaklaşırsam kutup yıldızını gördüğüm açıda o kadar küçülecek demektir. Şimdi bu adamlar yani Aydın ve Siirt merkezleri aynı enlem üzerinde yer aldığına göre kutup yıldızını yine aynı açıyla alacak demektir. Dikkat edeceğiz buna da. Evet, bu bilgimiz de doğru. 21 Mart'ta güneşin her iki kentte de aynı anda battığını söylüyor. Sevgili arkadaşlarım, bu adamların gündüz süreleri aynı. Karıştırılan bir mevzudur. Lütfen dikkat edin. Gündüz süresi ikisinin de 21 Mart'ta 12 saat. Bunda tamamız. Ama dikkat edin, bu adamların boylamları farklı. Biri daha doğuda, diğeri daha batıda yer alıyor. Aynı anda güneşin doğup batması söz konusu değil. Daha doğuda yer alan Siirt'te güneş daha erken doğup erken batacak. Aydın'da daha geç doğup daha geç batacak demektir. Bu durumun gerçekleşebilmesi için Ekinoks tarihlerinde merkezlerin aynı boylam üzerinde yer alması gerekiyor arkadaşlarım. Böyle bir durum olmadığına göre bu bilginin de doğru olduğunu savunamayız. Diğer seçeneğimize de hemen bakalım. İki kentte de gölgeler yıl boyunca kuzeyi gösterir diyor. Evet, bu zaten Türkiye'nin her yerinde aynıdır sevgili arkadaşlarım. Güneş her zaman güneyden gelecek ve gölgemiz de her zaman kuzeye düşecektir öğlen vaktinde. O zaman aynı enlemde yer alıyor. Türkiye'nin herhangi bir yerinde de olsaydı yine bu adamların gölgesi kuzeye düşecekti, unutmayalım. Evet arkadaşlarım, diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bakalım ne sormuşlar. Türkiye'nin dünya üzerindeki yeri ifade edilirken aşağıdaki bilgilerden hangisi kullanılırsa hata yapılmış olur diyor. Arkadaşlarım önce ülkemizin dünya üzerindeki yerini bir görelim. Ondan sonra da seçenekleri test edeceğiz zaten. Ne vardı arkadaşlarım? Hemen şöyle dünyamızı çizdik. Şu ekvatorumuz olsun. Şurada biliyorsunuz ki yengeç dönencemiz var. Şurada oğlak dönencemiz var. Şurası Kuzey Kutup Dairesi ve şurada da Güney Kutup Dairesi mevcut arkadaşlarım. Peki hocam ülkemizin bulunduğu yer neresiydi? Hemen bakalım. 36, 42 kuzey paralelleri vardı. Artı hemen meridyeni de çizelim. Şurası başlangıç meridyenimiz olsun. Ülkemizin bulunduğu yer neresiydi? 26, 45 doğu meridyenleriydi sevgili arkadaşlarım. 26, 45. Peki ülkemizin bulunduğu yer şurası. Bakalım soruda neler sormuş. Diyor ki dönencelerin kuzeyinde yer alır. Sevgili arkadaşlarım, dönencelerin kuzeyinde olduğunu gördük mü? Evet. O zaman bu bilgi doğru bir bilgi sevgili arkadaşlarım. Artı başlangıç meridyeninin doğusunda yer alır diyor. Başlangıç meridyenimiz burada. Ülkemizin bulunduğu yer burasıysa evet, başlangıç meridyeninin doğusunda yer alan bir ülkeden bahsediyoruz. Orta kuşakta yer alır dedi. Arkadaşlarım orta kuşak neydi? Dönence ile kutup dairesi arasında kalan yere orta kuşak diyorduk. Hatırlayınız lütfen. Dönencelerin arasında kalan kısım tropikal kuşak. Dönence ile kutup dairesi arasında kalan yer orta kuşak. Kutup dairesi ile kutup noktası arasında kalan kısım ise kutup kuşağıydı. O zaman bu haliyle bakıldığında bizim ülkemiz bir orta kuşak ülkesi değil mi? Evet. O zaman bu bilgi doğru bir bilgi olarak karşımıza çıktı. Diğer seçenekte der ki kutup noktalarının kuzeyinde yer alır. Sevgili arkadaşlarım dikkat edin lütfen. Şurada kuzey kutup noktası mevcut. Şimdi kuzey kutup noktasının daha güneyinde yer alan bir ülkeden bahsediyoruz.
Böyle bir durumda bu bilginin doğru olması savunulamaz elbette ki. Kutup noktalarının kuzeyinde yer alır. Yanlış bir ifade. Güney kutup noktası için düşünürsen evet doğru bir ifade olabilir ama kuzey kutup noktası için geçerli değil. Peki diğer seçeneğe bakalım. Kuzey yarımkürede yer alır diyor. Evet, ekvatorumuz buradaysa biz onun kuzeyinde yer alan bir ülkeyiz sevgili arkadaşlarım. Onun için E seçeneği de yine doğru bir bilgi olmuş oldu. Diğer sorumuzla devam. Peki der ki yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığının göstergesidir? Kuzey yarımkürede yer aldığımızı kanıtlayacakmışız sevgili arkadaşlarım. Buyurun. ÖSYM de bu tarz soruları sever bu arada. Kanıt göstermemizi ister sevgili arkadaşlarım. Onun için dikkat etmek gerekir. Kuzeye gidildikçe meridyenler arası mesafenin daralması. Şimdi arkadaşlarım bilgimiz neydi? Anımsayınız lütfen. Şuraya hemen yine bir dünyamızı çizelim. Bilgimiz neydi? Meridyenler arası mesafe ekvatordan kutuplara doğru daralır. Şimdi o zaman güneyden kuzeye doğru gidildikçe meridyenler arası mesafe daralıyorsa bu bizim kuzey yarımkürede olduğumuzu gösterecektir. O zaman sevgili arkadaşlarım bu bilgi doğru bir bilgidir. Akdeniz ikliminin görülmesi. Sevgili arkadaşlarım bakın burada karıştırılan bir mevzu bu. Akdeniz iklimi kuzey yarımküreye özel bir iklim tipi değil. Dünya üzerinde 30-40 enlemleri arasında görülür. Yani şöyle söyleyeyim size. Güney yarımkürede Avustralya'da da Akdeniz iklimi var. Hocam Afrika'da Ümitburnu, Cape Town diye adlandırılan bölgede de Akdeniz iklimi var. Hocam Güney Amerika ülkesi olan Şili'de Akdeniz iklimi var. Yani orta kuşağa özel bir durumdur. Kuzey yarımküreye özel olan bir şeyden bahsetmiyoruz burada. O zaman bu bilgi doğru bir bilgi değil sevgili arkadaşlarım. Peki güneyden esen rüzgarların sıcaklığı artırması. Sevgili arkadaşlarım bizim bulunduğumuz yeri şurası diye düşünürsek güneyden gelen rüzgar ekvator yönlü olacak mı? Evet. O zaman bu rüzgarın sıcaklığı artırması, kuzeyden gelenin de kutup yönlü olduğu için sıcaklığı düşürmesini bekleyeceğim. Eğer güney yarımkürede olsaydım tersine bir durum yaşanacaktı. O zaman bu da yine bizim kuzey yarımkürede bulunmamızın bir kanıtı, bir göstergesi şeklinde düşünmek lazım. Güneyi ile kuzeyi arasında 6 paralel fark bulunması. Arkadaşlarım arada sadece 6 tane fark varmış. Güney yarımkürede olsaydık da yine 6 tane fark olamaz mıydı paraleller arasında? Olabilirdi. O zaman bu da yine bizim kuzey yarımkürede yer aldığımızı kanıtlamaz. Ne diyor? Göstergesidir, kanıtıdır diye soruyorsa neye doğru dedik? 1 ve 3 doğru olacak sevgili arkadaşlarım. Doğru cevabımız Denizli seçeneğimiz imiş. Peki. O zaman diğer sorumuza da hemen bakalım. Buyurun.
Haritada verilen şehirlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Yanlış olanı soruyor. Bakalım 21 Haziran'da gece ile gündüz arasında süre farkının en fazla olduğu şehir Sinop'tur diyor sevgili arkadaşlarım. Bakınız biz şu bilgiyi unutmayacağız. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece gündüz süre farkı artar. Bunu özel tarihleri konuşurken ifade etmiştik. Hatırlayınız lütfen o dersimizi. Eğer izlemediyseniz o videoya da bakabilirsiniz. 21 Haziran olması şart değil. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece gündüz süre farkı artar. Böyle bir durumda gece gündüz süre farkı en kuzeyde fazla olacağına göre en kuzeydeki kentimiz Sinop. O zaman doğru bir bilgi oldu. Yıl boyunca güneşin doğuş süresinin en kısa olduğu şehir Hatay'dır. Arkadaşlarım kelime oyunu var. Doğuş süresi, batış süresi diyebilir. Bu bir. Arkadaşlarım gruptan süresi diyebilir. Bu iki. Alacakaranlık süresi diyebilir. Bu üç. Üçü de aynı anlama geliyor. Peki hatırlayın lütfen. Bu gruptan, alacakaranlık ya da doğuş batış süreleri dediğimiz şey ekvatordan kutuplara doğru uzamıyor muydu? Ki hatta bunun nedenini de çizgisel hız olarak söylemiştik, hatırlayın lütfen. O zaman yıl boyunca bu sürenin en kısa olduğu kent Hatay'dır diyorsa, evet en güneyde yer alan Hatay ilimizde daha kısa olacak demektir bu süre. Bu bilgi de doğru. Yıl boyunca yerel saati en ileri olan şehir Iğdır'dır diyor. Evet arkadaşlarım, yerel saat doğuda daha ileri değil miydi? O zaman en doğuda yer alan şehrimiz Iğdır olduğuna göre yerel saati en ileri olan da Iğdır olacak demektir. Bu da doğru bir bilgi. İzmir'de yer çekimi Hatay'dan daha fazladır. Burada ne bilgimiz vardı hocam? Dünyanın geoid şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru yer çekimi artıyordu. O zaman Hatay ekvatora yakın, İzmir ona göre kutuba daha yakın ise İzmir'deki yer çekimi Hatay'dan daha fazla olacak demektir. O zaman bu bilgi doğru bir bilgi. Diyor ki Sinop'ta çizgisel hız Iğdır'dan daha fazladır. Orada dur. Ne demiştik biz? Ekvator çevresi geniş olan yer. Çevresi geniş olan yer daha hızlı dönecekti. Yani çizgisel hız daha fazla olacaktı. O zaman ekvatordan kutuplara doğru azalıyorsa Sinop'ta çizgisel hız az, Hatay'da daha fazla olacak. O zaman bu bilgi yanlış bir bilgidir. Doğru cevabımız Edirne olacaktır arkadaşlarım. Peki o zaman diğer sorumuzla devam.
Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığını kanıtlar? Güzel. Üstüne basa basa söyledik. Lütfen buna dikkat edin. Orta kuşakta yer almak ifadesini kullanmış. Ne demiştik arkadaşlarım? Eğer soruda orta kuşak ifadesini görür isek neye bakacaktık? Bir diyecektik ki 4 mevsim, 4 mevsim, dikkat, belirgin dersen evet orta kuşakta bulunmanın göstergesi. 2 numaraya ne demiştik? Akdeniz iklimi görülür demiştik. Orta kuşakta bulunmamızı kanıtlayacak. 3 numara için cephe yağışlarını söylemiştik. Ve arkadaşlarım 4 numara içinde demiştik ki batı rüzgarlarının etki sahasında bulunuyor ülkemiz. Peki bunları arayacağız. Orta kuşak ifadesini gördüğümüzde bizim odaklanacağımız seçenekler bunlar olacak. Bakalım hangilerini vermişler. Akdeniz ikliminin görülmesi dedi mi hocam? Evet. O zaman orta kuşakta bulunmamı kanıtladı, aldım. Cephe yağışlarının etkili olması diyor. Evet, bakın yazdıklarımız içerisinde var. Onu da hemen aldım. Aynı anda farklı mevsimlerin görülmesi arkadaşlarım. Hatırlayınız, 4 mevsim özelliklerinin aynı anda bir arada diye kullanıldığı seçenekler özel konuma ait oluyordu sevgili arkadaşlarım. Lütfen bunu unutmayınız. 4 mevsim özellikleri belirgin yaşanır derse matematik konum, orta kuşak. 4 mevsim özellikleri aynı anda bir arada yaşanır derse özel konumun sonucuydu. Hatta ne demiştik? Hatırlayın lütfen. Antalya'da denize girilirken Toroslar'da kayak yapılıyor diye söylemiştik. O özel konumumuzun bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. O zaman orta kuşakta yer aldığımızı kanıtlayan D seçeneğindeki 1 ve 2 olacak sevgili arkadaşlarım. Diğer sorumuzla devam. Türkiye'de aşağıdaki illerin hangisinin yerel saati ile ulusal saati arasındaki fark daha fazladır? Arkadaşlarım bizim kullandığımız hemen şuraya ülkemizi hemen düşünün şöyle. Biz ulusal saat olarak biliyoruz ki sevgili arkadaşlarım 45 doğu. 45 doğuda yer alan Iğdır bizim ulusal saatimizdir. Bizden ne istiyor? Aradaki fark fazla olsun. O zaman Iğdır'a en uzak olan merkezi seçmemiz gerekmiyor mu? Evet. O zaman seçeneklerde verilen merkezlere bakıldığında sevgili arkadaşlarım bunlar içerisinden Iğdır merkezine Iğdır merkezine en uzak olan merkez Ege'de yer alan Uşak şehrimiz olacaktır sevgili arkadaşlarım. Bunlar içerisindeki farkın en fazla olduğunu arıyorsak eğer. Peki diğer sorumuzla devam. Dünyanın şeklinin sonuçları düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinin buna bağlı Türkiye'de gerçekleştiği söylenemez? Dünyanın şekline bağlı olarak gerçekleşen bir şeyler istiyor bizden. Bakalım arkadaşlarım. Hatay'ın güneşin önünden diğer illere göre daha hızlı geçmesi demiş. Yani neden bahsediyor? Çizgisel hızdan. Biz ne demiştik? Dünyanın şeklinden, küresel şeklinden dolayı çevresi geniş olan yer hızlı döner demiştik. O zaman çizgisel hız ekvatorda fazla, kutuplarda az oluyorsa bu dünyanın şekliyle alakalıydı. Hatay'ın güneyde olması da bu durumu sağlamış şeklinde düşüneceğiz arkadaşlarım. O zaman doğru, dünyanın şekline bağlı olarak gerçekleşmiş. Karadeniz'in tuzluluk oranının diğer denizlerden daha az olması demiş. Arkadaşlarım, dünyanın şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülüyordu biliyorsunuz. Güneş ışınlarının geliş açısı küçüldüğü için sıcaklıklar azalıyor. Buna bağlı olarak da buharlaşma azalıyordu. Ne demiştik? Düşünün ki bir tuzlu su var. Tuzlu suyu buharlaştırdın, geriye tuz kaldı. O zaman buharlaşmanın fazla olduğu ekvatoral bölgede tuzluluk fazla, kutuplara doğru gidildikçe buharlaşma azaldığı için tuzluluk da azalacaktır. O zaman Karadeniz'in tuzluluğunun az olması yine dünyanın şekliyle alakalı bir durumdur sevgili arkadaşlarım. Bu da doğru olacak. Aynı anda Ankara'da ölçülen aynı boydaki cismin gölgesinin Mersin'de ölçülenden daha uzun olması. Biraz önce ifade ettim. Güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru küçülür. Güneş ışınlarının geliş açısı küçüldükçe cismin gölge boyu uzayacaktır arkadaşlarım. Böyle bir durumda bu da yine dünyanın şekliyle açıklanacak bir durum olarak karşımıza çıktı. Onu da aldık. Peki diğer seçenekler ki 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde tüm ülkede gece gündüz sürelerinin eşit olması diyor. Sevgili arkadaşlarım, gece gündüz sürelerinin 21 Mart ve 23 Eylül'de eşit olması, hatırlayın lütfen, dünyanın eksen eğikliği ile alakalı bir durum. Yani dünyanın şekliyle değil, yıl içerisinde yörüngesinde gerçekleştirdiği hareketiyle alakalı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Onun içindir ki bu seçenek dünyanın şekline uygun değil. Diğerine de bakalım elbette. Yer çekimi ivmesinin ülkenin kuzey ve güney arasında değişiklik göstermesi. Ne demiştik? Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin.
Basık olan yer merkeze daha yakın olacağına göre yer çekimi kuvveti daha fazla olacak. O zaman bu durumda ekvatordan kutuplara doğru yer çekimi artıyorsa dünyanın geoid şekliyle alakalı bir şeyler var mı? Evet. Var mı? Var. Tamam. O zaman bu da doğru. Doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. O zaman devam. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin bir orta kuşak? Yine aynı şey geldi, farkında mısınız? Orta kuşakta ne vardı? Hatırlayınız lütfen. Dört mevsim özellikleri belirgin. Belirgin. Akdeniz iklimi, cephe yağışı, batı rüzgarları. Bu dördünü arayacağız hocam. Peki bakalım hemen. Batı rüzgarları kuşağında yer alması. Var mıydı bizim saydıklarımız arasında? Evet, aldım onu. Ekonomik anlamda zeytin. Aa, hocam çok güzel, mükemmel, can alıcı. Arkadaşlarım lütfen dikkat. Zeytin bir Akdeniz iklimi bitkisi değil mi? Aa, peki Akdeniz ikliminde yetişen bir bitki bizim ülkemizde varsa Akdeniz iklimi görülüyor mudur? Görülüyordur. O zaman Akdeniz iklimi orta kuşakta yer almanı kanıtlar mı? Uhu! Tabii ki kanıtlar. Aldım. Yıl içinde 4 mevsimi yaşayabilmesi, 4 mevsimin belirgin olarak yaşanmasından bahsediyor. Evet, bu da yine orta kuşakla alakalı bir durum. Ve başta Akdeniz ve Ege kıyıları olmak üzere kışın tüm yurtta, bu da vardı. O zaman cephe yağışlarının görünmesi, bunu da aldım. Güzel. Zaten cevap ortaya çıktı. Ne demiş bakalım? Güneş ışınlarını yılın hiçbir döneminde dik açıyla almaması. Arkadaşlarım bakın. Güneş ışınlarını dik açıyla almama durumumuz orta kuşakta yer almamızla ilgili değil, dönencenin dışında olmamızla ilgili. Şöyle düşünün lütfen. Orta kuşakta değil de kutup kuşağında da bulunsaydınız güneş ışınlarını dik açıyla alamayacaktınız. Orta kuşağa özel değil, dönence dışında bulunmaya özel bir durum. Onun içindir ki doğru cevap elbette ki Edirne seçeneğimiz olacak. Orta kuşakta yer aldığımızı kanıtlamaz. Burada can alıcı kısım şuydu sevgili arkadaşlar. Akdeniz iklimini direkt vermemiş, Akdeniz ikliminin tanıtıcı bitkisi üzerinden gitmiş. Zeytin değil de maki deseydi yine kabul ederdim elbette ki. Peki diğer sorumuzla devam.
Adana'daki bir tarım ürünü Samsun'daki aynı üründen daha erken. Arkadaşlarım konuyu anlatırken de tam bu örneği verdim. Klasiktir artık bu. Sürekli sorulur. Soru bankalarında görürsünüz, yaprak testlerde görürsünüz, ÖSYM'nin sorularında görürsünüz. Artık bu klasik. Adana'daki tarım ürünü Samsun'dan neden daha erken olgunlaşıyor diye soruyor. Bu enlem etkisidir. İşin özünde enlem etkisi var. Sıcaklığın ekvatordan kutuplara doğru azalmasından bahsediyor adam. Olay bu. Peki bakalım ne vermiş? Diyor ki yukarıdaki duruma neden olan etmen aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olmuştur? Etmen neydi hocam? Enlem. Peki enlem hangisini etkilemiş diyor. Ya da sıcaklığın değişimi. Öyle bir şeyler söyleyecek bize. Şunu yapın lütfen. Önce soruda ne vermiş, senden ne istiyor? Neyi arayacağına karar verirsen sorunun çözümü çok daha kolay olacaktır. Yoksa aksi takdirde bütün seçenekler size doğru gelecek zaten. Anlaştık. Önce bir ne istediğine karar vermek lazım. Peki bakalım. Diyor ki Erzurum'da karlı gün sayısının Ankara'dan daha fazla olması. Hocam burada bir yükselti etkeni var sanki. Ankara ve Erzurum yaklaşık aynı enlemdeler. Güneş ışınlarını aynı açıyla alıyorlar. Erzurum daha soğuksa, karlı gün sayısı daha fazlaysa yükseltisinin daha fazla olmasıyla alakalı bir durum. O zaman bunun üzerinde bir etkisi söz konusu değil. Konya'da toplu yerleşmeler yaygın iken Rize'de dağınık yerleşmeler varmış. Arkadaşlarım, yerleşmenin toplu ya da dağınık olması hiçbir şekilde enlemle açıklanamaz. Nedir hocam temel etken? Bunu ileriki konularda zaten konuşacağız. Temel etken şudur. Arkadaşlarım, yer şekilleri engebeli, su kaynakları fazla ise dağınık yerleşme olur. Yer şekilleri sade, su kaynakları az ise toplu yerleşme olur. Yani tamamen su kaynakları ve yer şekilleriyle alakalı, özel konumla alakalı bir durumdur. O zaman bunun üzerinde enlemin etkili olması mümkün değil. Peki baktım, Antalya'da makiler 800-900 metrelere çıkabilirken Çanakkale'de 400-500 metrelerde sona ermiştir diyor. Sevgili arkadaşlarım, lütfen dikkat edin. Derste aynısını söyledim. Artık bu bir klasik sorudur. Konu anlatımlarında bunu konuşmuştuk. Hatta bu örneği vermiştim. Maki üzerinden sorarlar. Bitkinin kuzeye doğru gidildikçe üst sınırının azalmasından bahsediyor. Bakınız, Antalya'dan yani Akdeniz'den Marmara'ya doğru gitmiş. Yani ne olmuş? Ekvatordan kutuplara doğru gitmiş. O zaman bitkinin üst sınırının azaldığını da gördün mü? Evet. O zaman bu da ancak ve ancak enlemle açıklayacağım bir durum olacak. Çok klasiktir. Lütfen dikkat ediniz buna. Diğer seçeneklere de bakacağım elbette.
Muğla'nın İzmir'den daha fazla yağış alması. Buradaki etken, temel etken dağların uzanışı sevgili arkadaşlarım. İzmir'de dağlar denize dik olarak uzanırken Menteşe'de bulunan, bir sonraki videoda izleyeceksiniz zaten bunu. Muğla'da bulunan Menteşe dağları kıyıya paralel uzanmaya başlıyor. Böyle bir durumda da yamaç yağışları başta olmak üzere daha fazla yağış oluşumu görüyoruz. Bu da yine enlemle değil yer şekilleriyle alakalı bir durum olarak karşımıza çıktı. Yıllık sıcaklık farkının Kastamonu'da Sinop'tan daha fazla olması. Arkadaşlarım, sıcaklık farkından bahsediyor ise işin içerisinde karasallık, denizellik mevzusu vardır. Şunu bileceğiz. Nemli olan yerlerde mümkünse deniz kenarı sıcaklık farkı azdır. Karasal iklim bölgelerinde denizden uzaklaştıkça sıcaklık farkı artar. Bakıyorum merkezlere, biri Sinop, diğeri Kastamonu. Kastamonu içeride, Sinop deniz kenarında. O zaman bunların sıcaklıklarının farklı olması nemlilikle, denizellikle alakalı bir durum. O durumda bu da yine enleme uygun olmayacak. Doğru cevabımız C seçeneği olacak sevgili arkadaşlarım. Peki bir sonraki videoda bu konuyla ilgili soru çözümlerimize devam edeceğiz arkadaşlarım.